Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İran etrafındaki tehlikeli gelişmeleri konuşmaya devam ediyoruz. Dün bir yayın yapmıştım ama yayından sonra yeni gelişmeler oldu. Orta Doğu'da gerilimin olmadığı bir gün yok ama adettendir, gerilim yine tırmanıyor diyelim. İran etrafındaki kara bulutlar özellikle artıyor. Malum şu sıralar İran ile A B D arasında nükleer konuda bir anlaşma için görüşmeler sürüyor. Pazarlıklar kırmızı çizgilere yaklaştıkça taraflar işin içerisine birazcık daha gerilim katıyor pazarlık kozu olarak. Dün geç saatlerde Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Yönetim Kurulu'nda İran'la ilgili kader oylaması bekleniyordu. Tam bu sırada A B D alışılmadık bir adım attı. Bölgedeki diplomatik personel ve aile üyeleri için tahliye kararı çıkardı. Washington Post e, gelişmeyi A B D, İsrail'in İran'a yönelik olası bir saldırısına karşı alarma geçti diye duyurdu. Farklı kaynaklara göre Dışişleri Bakanlığı, Irak, Bahreyn, Kuveyt, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde gerekli olmayan personel ve ailelerine tahliye emri ya da izni çıkardı. İsrail'deki diplomatik personele de bir not gitti. Kudüs, Tel Aviv ve Beerşeba dışına çıkmamaları istendi. Bir taraftan Pentagon'da Orta Doğu'daki askerlerin ailelerine ta- tahliye emri çıkardı. Şimdi buna paralel olarak İngiltere bölgede artan gerilim nedeniyle Körfez, Hürmüz Boğazı ve Umman Denizi'ndeki İngiliz denizcilere, deniz kuvvetlerine dikkatli hareket edin diye talimat gönderdi. Şimdi bunun üzerine tabii İran askeri ve hükümet yetkilileri de bir araya geldi. İsrail'in olası bir saldırısına verecekleri yanıtı görüştü. Ee, işte seçenekleri olduğunu söylediler. Haliyle tansiyon bu minvalde yükseldi. A B D Başkanı Trump dün gece geç saatlerde tahliyeler sorulunca şu açıklamayı yaptı. Taşınıyorlar. Tehlikeli bir yere yer olabilir. Ne olacağını göreceğiz. İran nükleer silaha sahip olamaz. Buna izin vermeyeceğiz. Şimdi sanki İran böyle eli kulağında nükleer silaha gidiyormuş gibi bir hava estiriyor. Tabii savaş retoriği neye delalet ediyor? Buna bakmak lazım. Sadece anlaşma koşullarını kabul ettirmek için İran üzerinde baskı kurma stratejisi mi, yoksa eli kulağında bir askeri harekatın habercisi mi? Trump'ın oyun planına bakarsanız ya da güttüğü mantığa bakarsanız birincisi akla yatkın geliyor. Yani pazarlık gücünü artırmak, baskı kurmak. İsrail'in niyet ve planlarına bakarsanız ikincisini dışlamak mümkün olmuyor o vakit. Trump çıtayı öyle yükseğe koydu ki iyi bir manevra yapamasa bu iş çatışmaya doğru sürükleniyor, sürüklenecek. Çünkü İsrail'in istediği de bu.
Trump müzakerelere başlarken İran'ın kabul etmeyeceği bir koşul ileri sürdü. Olası bir anlaşmanın uranyum zenginleştirme programını bitirmesi gerektiğini söyledi. Yani sıfır zenginleştirme. İran açısından bu teslimiyet demek. Bu bilindiği halde peki neden müzakerelere böylesi yüksekten bir çıtayla gidildi? Düz, düz mantıkla hareket ederseniz şunu sorabilirsiniz tabii. Askeri müdahaleden önce işte yol temizliği yapılıyor ya da diplomatik yolları tükettik, vurmaktan başka çare kalmadı demek için e, öncesinde diplomasi e, yolları, e, işte müzakereler yürütülüyor. Trump'ın mantık örgüsünü dikkate aldığımızda bu kadar kestirme sonuçlar çıkarmak zorlaşıyor. Belki Trump gerilimi tırmandırmayı ve kabul edilmesi imkansız e, işte koşullar ile sür, e, ileri sürmeyi bir müzakere sanatı olarak görüyor. Sert adam olduğunu söylüyor. Anlaşma tarzı böyle. Trump müzakerelerin seyrine dair son değerlendirmesinde bir anlaşma yapma umudunu işte yitirmekte olduğunu, umudunun azaldığını söyledi. Bunu duyduktan sonra dönüp tabii İsrail Başbakanı Netanyahu'ya bakmanız gerekiyor. O da, o da müzakereler çöktü haberini bekliyor ki A B D'nin desteği yeşil ışığı ile İran'ı vurmak için harekete geçebilsin. Bazı şeyleri tabii birlikte düşünmek lazım. Yani eş zamanlı gelişmeler oluyor. Birbirinden bağımsız ele alınması mümkün değil. Tahliye duyurusunun geldiği saatlerde müzakerelerin altıncı turunun olup olmayacağı henüz belli değildi. Zamanı ve yeri konusunda belirsizlik vardı. Hatta acaba masa dağıldı mı diye soranlar da oldu. Yani İran tarafında da bu çok tartışıldı. İranlı gazeteciler vesaire derken altıncı tur görüşmelerinin işte pazar günü Muskat'ta yapılacağı açıklandı Umman'da. İran işte gerilime rağmen bunu aldırmadan görüşmelere gideceğini duyurdu. Hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam edeceğini gösterdi. Gerilimi tırmandırmak bir baskı kurma stratejisi olabilir dediğim gibi. Eş zamanlı gelişmeler belki bu tezi biraz haklı çıkarıyor. Bunun Avrupa ayağı da var. Ona da bakmak lazım. Orada ne var? İngiltere, Fransa ve Almanya üçlüsü Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na e, ya da kurum üzerinden işte yaptırım sopasını devreye sokmaya çalışıyor. Bu üçlü B M Güvenlik Konseyi'nin yaptırımlarını e, geri getirmek için e, kurumdan, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'ndan İran'ın nükleer programı ile ilgili kapsamlı bir rapor istemişti.
Buradaki kumpasın mahiyetini bilenler tabii raporun İran'a yönelik suçlamalar içereceğini de kestirebilir ki öyle oldu. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın, kurumunun işte kimler tarafından beslendiği öteden beri sorgulanan bir şey. İsrail ve Mossad'ın ürettiği belgeleri kullandığı, kullandığını söylüyor İran tarafı. Bunu dünkü yayınımda biraz anlatmıştım. Kurumun yönetim kurulundaki kader oylamasında işte beklendiği gibi İran'ı suçlayan karar çıktı. Kararda İran'ın deklare etmediği program ve üç sahada bulunan insan, insan yapımı uranyum hakkında tatmin edici yanıtlar vermediği söylendi. Bu nedenle, bu nedenle Tahran kınandı. Çin ve Rusya tabii ki karşı oy kullandı. E, şimdi bu ikilinin tutumu, B M Güvenlik Konseyi'nde veto yetkisi hakkı olan bu ikilinin tutumu korunursa Avrupa üçlüsünün yaptırımları geri getirme planı zora girer. Çünkü yeni bir karar tasarısının gerektiği söyleniyor. Neyse, bu biraz sonraki bir mesele. O yüzden şu anda üzerinde çok fazla durmuyorum. Kararın Trump'ın İran'a tanıdığı iki aylık sürenin bitimine denk gelmesi de sanki tesadüf değil. Avrupa üçlüsünün A B D ile koordinasyonu olmadan hareket ettiğini de söyleyemeyiz. Bu kadar, bu karar işte başlı başına gerilimin tırmanmasına da aslında yetiyor. Tahran'a göre beş artı bir üyeleri İran'la yaptıkları iki bin on beşteki anlaşmanın taahhütlerini yerine getirmedi, yaptırımları kaldırmadı, bu yönde adımlar atmadılar, çifte standart içerisinde hareket ettiler. İran, A B D'nin iki bin on beş anlaşmasından çekilmesine misilleme yapmıştı. Zenginleştirmeyi, uranyum zenginleştirmeyi yüzde yirmiden yüzde altmış oranına çıkarmıştı. Şimdi e, Uluslararası Atom Enerjisi e, Kurumu'nun bu kararını da geçiştirmesi zordu e, ve nitekim misilleme kararı da gecikmedi. Birincisi, İran üçüncü uranyum zenginleştirme tesisini devreye sokacak. Bu tesisin Natanz'daki mevcut nükleer tesisin yakınında, yerin daha derinliklerinde, tünellerde olduğu tahmin ediliyor. Ama kimse tabii yerini belirtmiyor. İkincisi, Fordo'daki mevcut zenginleştirme tesisinde kullanılan eski nesil santrifüj, e, santrifüjler daha hızlı çalışan altıncı nesil santrifüjlerle değiştirilecek. Böylece uranyum zenginleştirme kapasitesi önemli ölçüde artacak. Hem yeni tesis hem de santrifüjlerin yenilenmesi sayesinde. Ayrıca İran, İsrail'in nükleer programı ve stratejik tesislerle ilgili belgeleri ele geçirdiğini duyurmuştu. Bu, bu hesaplaşmadan hemen önce bu belgeler içinde Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun e, direktörü Grossi'nin İsrail istihbaratıyla işbirliği yaptığını gösteren Gizli belgeler olduğu söyleniyordu ve bunlar bugün yayımlandı. Yani kuruma bir yanıt olarak, misilleme olarak bunu da ele alabiliriz. İran'a göre bu belgeler Grossi'nin tamamen İsrail'in emirlerini yerine getirdiğini gösteriyor. İran'ın düşündüğü tedbirler listesinde başka şeylerden de söz edilebilir. Ajansın denetçilerini kapı dışı edebilir. Tesislere yerleştirilmiş kameraları kapatabilir. N P T anlaşmasındaki ani denetimlere son verebilir. Hatta N P T'den çıkabilir. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile işbirliğini sınırlandıran bu adımlar İran'ın nükleer programının aslında barışçıl olup olmadığı konusundaki şüpheleri artırabilir, tartışmaları yeniden körükleyebilir. Bu da gerilimi tırmandırabilir nihayetinde ve daha fazla yaptırım isteyen cephenin eli de güçlenmiş olur. Hatta İran'a saldırma bahanesi arayan İsrail'in eline de koz verilmiş olur. O yüzden Tahran misillemede ölçülü davranma gereği duyacaktır. Hele hele N P T'den çıkmak ciddi bir karar. Belki bu B M Güvenlik Konseyi yaptırımlarına dönülmesi halinde atılacak bir adımdır. Şimdi İran'ın Birleşmiş Milletler'e yaptığı uyarı da aslında yaptırımlara dönülmesiyle ilişkilendiriliyor. Yani N P T'den çıkma meselesi. Batılılar hesapta Atom Enerjisi Kurumu üzerinden işte B M yaptırımlarına giden yolu açmaya çalışıyor. Bu İran üzerinden, e, İran üzerindeki baskıyı tırmandırma taktiği ya da stratejisinin bir parçası e, olarak ele alınabilir. Eğer e, yaptırımlara dönme tehdidi, sonuçta bu bir tehdit gibi algılanıyor. Bu tehdit İran'ın direncini kırmayacaksa, kıramayacaksa o zaman Trump'ın seçenekleri arasında geriye ne kalıyor? İsrail'in saldırı tehdidini kullanmak. Aslında bu iki yolda işte bir kumarı andırıyor. Geri tepecek bir kumar. Trump işte ölümü gösterip sıtmaya razı etme işte taktiği güdüyor belki. Bunu da seviyor. Gümrük tarifeleriyle ilgili yürüttüğü stratejiye baktığımız zaman da bu böyleydi. Birden bütün dünyayı şoke etti. Sonra arka planda pazarlıklar başladı. İşte ülkelerden taahhütler alındı, kararlar yumuşatıldı vesaire, revize edildi. Trump, İran'ın nükleer silaha sahip olamayacağını ısrarla vurguluyor. İran kabul edilemeyecek taleplerde bulunuyor. Vazgeçmeleri gereken şeylerden vazgeçmiyorlar. Zenginleştirme ısrarını sürdürüyorlar. Anlaşmaya hazır değiller. Bunu söylemek istemem ama alternatifi çok kötü diyor. Peki kötüden kasıt nedir? Yaptırımsa zaten ağlasını dayatıyor. Sürekli yeni yaptırım kararları geliyor. Geriye saldırı kalıyor. Amerikan medyasına göre de İsrail İran'a bir operasyon başlatmaya tamamen hazır.
Tabii yani bu, bunlar hepsi bir psikolojik harbin parçası da olabilir. Trump'ın özel elçisi Steve Witkoff da nükleer bir İran, İsrail için varoluşsal bir tehdittir. Aynı zamanda A B D için de varoluşsal bir tehdittir. Ne pahasına olursa olsun İran'ın nükleer silah sahibi olmaması için kararlılıkla bir, bir arada durmalıyız diyor. Ayrıca A B D'nin İran'ın yüzde bir oranında bile zenginleştirme kapasitesine sahip olmasına izin vermeyeceğini söylüyor. Peki bu nasıl olacak? İran şu anda yüzde altmış oranında zenginleştirilmiş dört yüz sekiz kilo işte e, uranyumu stoklamış bulunuyor. Bir öneri olarak, bir alternatif yol olarak ya da İran'ın zenginleştirme programını Suudi Arabistan, Emirlikler, Katar, hatta Türkiye'yi kapsayan bölgesel bir konsorsiyumun içine e, almayı tartışıyorlar. İran komşularla işbirliğine açık olduğunu söylüyor ama zenginleştirmenin kendi toprakları dışına taşınmasına da kapalı olduğunu belirtiyor. Şimdi bu son derece çetrefilli bir konu haliyle. Dünkü yayınımda da söylemiştim. İran bu nükleer programı ulusal gurur ve egemenlik meselesi olarak görüyor. Bu yani bin dokuz yüz altmışlardan beri aslında İran'da takip edilen bir yol, ulusal bir mesele haline getirilmiş bir şey. O yüzden bu konularda geri adım atmaları işte zor oluyor. Peki İran bu tehditlere ne karşılık veriyor? Buna da bakalım biraz. Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan, siz kim oluyorsunuz da bize araştırma yapma hakkınız yok, her şeyi söküp atmalısınız diyorsunuz. Bize dayatılan hiçbir sürece boyun eğmeyeceğiz. Evet, yani önemli bir çıkış. Atom silahı edinme konusunda da dini liderin yasağına, fetvasına gönderme yapıyor. Ve diyor ki beyler biz nükleer silah üretmeyeceğiz. Çatışma istemiyoruz ancak adaletsizliğe ve zorbalığa da boyun eğmeyeceğiz. Savunma Bakanı Aziz Nasırzade daha sert konuştu. A B D müzakerelerden sonuç çıkmazsa bizi kan gölüyle tehdit ediyor. Tüm Amerikan üslerini tereddütsüz hedef alırız. O zaman A B D bölgeyi terk etmek zorunda kalır diyor. Trump'ın elinde İsrail gibi bir, İsrail gibi bir maşa var ama saldırı tehditten gerçeğe dönüşürse bu kendisinin, e, bizzat kendisinin Orta Doğu'daki tüm düşlerini kabusa çevirebilir. Yani çatışma potansiyeli öyle herkesin e, bir anda göze alabileceği bir şey değil. İran'ın Arap komşularına bakıyoruz.
Elbette bir ikisi hariç hepsi A B D ve İsrail'in izlediği politikalarla İran'ın Orta Doğu'daki kollarının kesilmesini bekliyor, istiyor. Irak'tan Akdeniz'e ya da işte Bağdat'tan Beyrut'a kurulmuş köprüyle var olan direniş ekseninin parçalanmasının keyfini çıkarıyorlar. Hizbullah'a vurulan darbeleri işte Lübnan'da direnişi silahsızlandırmak için bir fırsat olarak da görüyorlar. Ama iş İran'la savaşa gelince hepsi alarm durumuna geçiyor. Son derece ciddi nedenleri var. İlk nükleer anlaşmanın yapıldığı dönemde böyle değildi durum. Amerikalıların kendilerini koruyacağını düşünüyorlardı. Ama öyle olmadı. Yemen Savaşı sırasında Aramco tesisleri vuruldu. Füzeler Suudi üslerine, havaalanlarına, kentlerine ulaştı ve Amerika koruyamadı. Bunun üzerine Körfez rotayı biraz değiştirdi. Alternatif ilişkiler geliştirdi Çin'le, Hindistan'la ve başka güçlerle. Bunun ötesinde İran'la ilişkileri normalleştirme yönüne gitti. Ve burada Çin arabuluculuk yaptı ayrıca. Trump da Körfez şeyhleriyle şimdi bakıyoruz yağlı bağlı işler çevirmeye bayılıyor. Ee, Körfez medyasında daha önce İran çizgisindeki medyada gördüğümüz uyarılara e, yer verdiklerini görüyoruz. Yani şimdi e, argümanlar el değiştirmiş gözüküyor. Ne var burada? İşte İsrail kontrolsüz bir savaş çıkarırsa birçok açıdan bu durum Arap ülkelerini etkiler. Her açıdan etkiler. Yani ekonomik olarak, çevresel sorunlar olarak vesaire. İstikrar olarak. Daha ne var? İran, Bahreyn, Katar, Emirlikler ve Kuveyt'teki Amerikan askeri üslerini rahatlıkla vurabilir. Bu da bu ülkeleri savaşın içine çekebilir. Küresel petrol ve yük taşımacılığı tehlikeye girer. Hürmüz Boğazı'nı kapatmak çok kolay İran açısından. Bu kapanırsa Körfez'den petrol akışı durur. Bundan çok sayıda ülke, uluslararası piyasalar, herkes zarar görür. Fakat Çin gibi Amerikan hasımları da çok zarar görür. Onlar da bu durumda tutumlarını değiştirirler. Yani Amerika'nın işini zorlaştırırlar demek istiyorlar. Onların söylemediği başka bir şeyi de ben ilave edeyim. Suudi Arabistan malum iki bin otuz vizyon projelerine trilyonlarca dolar harcıyor. Emirlikler de onlarla rekabet halinde kendi projelerini geliştirmeye ve çekim merkezi olmaya çalışıyor. Savaş bütün yatırımları ve bu planları tehlikeye atacaktır. Bu sıralar e, aradıkları şey kesinlikle bölgesel bir savaş değil.
Ne, neyi arıyorlar? İstikrarı arıyorlar, çatışmasızlığı arıyorlar, barışı arıyorlar. Haliyle Trump'ın Körfez'deki trilyon dolarlık çıkarlar için işlerin kontrolden çıkmasına neden olacak maceracıları da dizginlenmesi, dizginlemesi gerekiyor. Sadece Netanyahu'dan bahsetmiyoruz. Trump'ın kendi ekibinde de İsrail'i A B D'den çok fazla düşünen isimler var. Mesela CENTCOM komutanı Kurilla gibi İsrail için bölgeyi ateşe vermeye niyeti olan komutanlar da bunun içerisinde. Gerçi Kurilla emekliye ayrılıyor, gidiyor. Ama gitmeden önce herhalde böyle e, dikkat çekici bir şey yaptı, çıkış yaptı. Salı günü Temsilciler Meclisi'nde ifade veriyordu. Trump ve Savunma Bakanı Hegseth'e İran'a karşı olası bir saldırı için geniş bir seçenek yelpazesi sunduğunu söyledi. Bir saldırı olursa tüm güç, tüm gücüyle İran'a yükleneceklerine dair soruya da evet dedi. E, Hegseth de Senato'da, e, o da bir oturuma katıldı. Orada senatör, Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham'ın e, İran nükleer silah geliştiriyor mu sorusuna yanıt verdi. Dedi ki İran'ın nükleer silaha doğru ilerlediğine dair pek çok işaret var. Şimdi burada hayda deme hakkımız var. Çünkü e, açıkça yalan söylüyor. Amerikan İstihbarat Direktörlüğü'nün raporlarıyla çelişen bir şey söylüyor. Amerikan istihbaratına göre İran şüpheli programına iki bin üçte son verdi ve nükleer silah peşinde olduğuna dair şu anda güncel bir bilgi yok. Zaten öyle olmasaydı iki bin on beşte beş artı bir ile İran arasındaki anlaşma yapılamazdı. İsrail yanlısı ekip Trump'ı çatışmacı bir çizgiye çekmeye çalışıyor. Trump bunlardan ikisini kovdu. Biri işte Ulusal Güvenlik Danışmanı Waltz'tı. Ee, İsrail'le gizlice iş çevirdiği ortaya çıkınca Trump buna dayanamadı ve kapıyı gösterdi. Şimdi sadede gelirsek, kamuoyu önündeki demeçlerde Trump askeri müdahaleyi bir seçenek olarak masada tuttuğu izlenimi veriyor. Ama Netanyahu ile ikili görüşmesinde bakıyoruz aslında tersini söylüyor ve İsrail'i dizginlediği izlenimi veriyor orada da. Trump pazar günü tüm üst düzey dış politika ekibiyle birlikte Camp David'de oturdu. Saatlerce İran ve Gazze'yi tartıştı, konuştu. Ertesi günde Netanyahu ile arasında bir görüşme oldu. kırk dakikalık bir görüşme oldu. Bu görüşmede Netanyahu Trump'tan İran'la müzakereleri bitirmesini istedi. İranlıların oyalama konusunda uzman olduklarını ve bu nedenle inandırıcı bir askeri tehditle karşı karşıya kalmaları gerektiğini savundu.
Trump bu argümandan çok etkilenmedi. Öyle aktarıyor kaynaklar, Amerikalı ve İsrailli kaynaklar. Trump da saldırı planını gündemden çıkar. Bu müzakerelere yardımcı olmuyor. Diplomatik yolları sonuna kadar kullanmak istiyorum. Zor olsalar bile onlarla nasıl konuşulacağını biliyorum. Bu ifadeleri kullanmış. Bunun üzerine Netanyahu da sürpriz yapmayacağı yönünde bir güvence vermiş. İki lider İran'la görüşmelerin altıncı turu öncesinde Mossad Başkanı David Barnea ile İsrail Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer'in Washington'a gidip Witkoff'la bir araya gelmesi konusunda da anlaştı. Sanırım yola çıktılar ya da çıkacaklar. Yani taraflar eşgüdümlü hareket edecek. Buradan o çıkıyor. Trump'ın Suriye açılımında İsrail'le eşgüdümün olmaması Tel Aviv'de ciddi bir rahatsızlığa neden olmuştu ama burada Suriye'den çok farklı bir şey var. Bütün bölgeyi yakacak, dünyayı alt üst edecek bir savaştan bahsediyoruz. Sonuç olarak tehlikeli bir süreç var, devam ediyor. Nereye evrileceğini kestirmek öyle kolay da değil. Hepsini izleyeceğiz, göreceğiz ve yine aktarmaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.